kendi güzelliğinden yarattığını, el esmaul hüsnasından yarattığını ve her şeyi onun emrine verdiğini bilse, buna iman etse, bunu anlasa, bunu tatsa, buna şahit olup şehadet etse, hiç kendini o kadar küçük düşürür mü? Geçici, fani bir hayat için kendini ona kurban eder mi? Kendini bilmeyince aklıyla, başkalarının akıllarıyla ya da toprağa göre, çamura göre elbisesi olan o beden elbisesine, kabuğuna göre, kabuğa göre bakıp kendini öyle anlayıp, öyle kendini tanıyınca, öyle zannedince, içe doğru, gönlüne doğru bir yolculuk yapmayınca, Allah'ın emrettiği gibi aklını kullanmayınca, tefekkür etmeyince, düşünmeyince, olacak olan ortadadır, meydandadır. Tabiri caizse her kafadan bir ses çıkıyor, herkes kendini bildiğini zannediyor. Allah ile bilmeyince bu böyle olur. Birbirine karşı kibirleniyor ya da şu bir günlük dünya hayatında rahat etmek için kendini bir şeylere sahip zannediyor, sahip olmaya çalışıyor. Ama insan bunun şahididir ki mutlaka geldiği yere geri dönüyor. Her şey geldiği yere geri döner. Topraktan olan toprağa dönüyor, Allah'tan gelen de Allah'a gidiyor. Allah'ın huzuruna gidecek. Manevi yolculuk da zaten böyledir. Geldiği yere geri dönmek. Onun için yolun sonu, yolun başıdır. Resulullah Efendimiz miraca giderken Allah öyle buyurdu, yaklaştı. Bir yayın iki ucu kadar. Yayın iki tarafı kadar.
Yay biliyorsunuz böyle elips şeklinde yuvarlaktır böyle. Geldiği yere geri döndü. Hatta daha da yakın. Hatta daha da yakın. Bu yakınlığı kimse anlayamaz. Bir yol takip etti. Biz de yolun tam ortasındayız. Yani aşağıdayız. Yukarı çıkmamız gerekir. Yukarıdan aşağı indik. Yukarı çıkmamız gerekir. Bu yolculuk kendini bilecek, bilebilecek olanların yolculuğudur. Bilmeden, anlamadan yolculuk yapılmaz. Onun için bilmeden bulunmaz, bulmadan olunmaz. Mesele bunu anlamaya çalışmaktır, tefekkür etmeye çalışmaktır. Sadece bunu bilmek yetmiyor. O sadece bilgi olarak kaldı. Bildinse bulman lazım, kendini bulman lazım, kendi kendin olman lazım. Allah'ın sana seni tanıttığı gibi olman lazım yani. Kendini bilmeyen Rabbini bilmez. Hepimiz bunu biliyoruz. Men arefe nefsehu fekad arefe rabbehu. Kendini, nefsini, kendini tanıyan Rabbini tanır. Kendini tanımadan Rabbini tanıyamaz. Rabbini kendinde, kendi üzerinde tanıması gerekir. Eğer insan kendi üzerinden Rabbini tanımazsa hiçbir zaman tanımak mümkün olmaz.